Arkadaşlar ben normalde bu tarz şeyleri buraya yansıtarak cevap vermiyorum. Elimden geldiğince de vermemeye çalışıyorum. Her şeyi buraya çıkıp anlatmak mesele olsaydı anlatacak çok şeyim var. Ama ben genelde susuyorum. Sadece 2 yayın konuştum ciddi bir şekilde. Ama beni daha fazla konuşturma. Gerçekten konuşturma. Yoluna bak. Ben de zaten Allah'ıma çok şükürler olsun ki kendi yolumda kendi ailemle ilerliyorum. Bu kadar basit yani. Her şeyi buraya yansıtarak ne bileyim ya, komik geliyor bana artık gerçekten. İhanetin affı olmaz gruptan ayrıldı. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Alakam yok da gruptan ayrıldı. Tamam. İlla insanların söylediği şeylerle dalga geçeceksek veya bunlardan vurmaya kalkacaksak emin olun çok sert vururum. Kalkamazsınız. O yüzden üzerime oynamayın. Gerçekten sıkıldım boş muhabbetlerinizden çünkü. Tamam. Gerçekten şu an bir tık sinirlendiğim için daha fazla yayını uzatmayacağım ki kendisini ciddiye alıp ona laf sokmaya çalıştığımı düşünmesin. Saygılar ve sevgiler. İşte 7 milyon oldun hala kutlamadın hiçbir yerde bilmem ne. Şöyle bir şey, ben bir keresinde anlık olarak olduğumda bir videonun altında kutladım. Ondan sonra dolu dolu bir linç yedim. Bunun altında mı kutladın, işte böyle mi kutlanır, şöyle mi kutlanır, böyle mi falan filan. Bu yüzden herhangi bir videonun altında anlık olarak bir kutlama yapmadım. 7 milyon videomda çok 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 kısa bir zaman sonra gireceğim. Ama biliyorsunuz ki bir 20 günlük bir kapatmaya girdik. O yüzden de istediğim şeyleri yapmam için kapatmanın olmaması gerekiyor. Bu yüzden bir tık geç girebilir ama en güzel şekilde gireceğinden hiçbir şüpheniz olmasın. Zaten 6 milyon videosunu izlediyseniz 7 milyonda neler yapabileceğimi az biraz tahmin edebiliyorsunuzdur. O yüzden herhangi bir şüphe olmasın.